İnsanoğlu binlerce yıl boyunca hayatta kalmak için doğayla savaştı. Ama bir gün avcılıkla geçen o uzun çağların ardından bir şey değişti. İnsanlık ilk kez toprağa tohum ekti ve işte o an medeniyetin fitili ateşlendi. Bugün sizlerle birlikte tarihte bilinen en eski medeniyetleri keşfedeceğiz. Yazının icadından piramitlere, Gılgamış'tan Çin Seddi'ne kadar insanlık tarihinin köklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız haydi zaman dölüne doğru yola çıkalım. Birinci durağımız Mezopotamya, uygarlığın beşiği. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bu verimli topraklar dünyanın ilk şehirlerinin kurulduğu yerdi. Burada Sümerler, Akatlar, Babiller ve Asurlar gibi dev medeniyetler yükseldi. Sümerler tarihin ilk şehir devletlerini kurdu ve çivi yazısını icat etti. Güneş saatini yaptılar. üç yüz altmış dereceyi buldular ve Gılgamış Destanı ile edebiyatın temellerini attılar. Kısacası bugün medeniyet dediğimiz şeyin ilk prototipi onlardı. Ardından Akatlar geldi. Onlar tarihteki ilk imparatorluğu kurdu. Sümer kültürünü geniş coğrafyaya yaydılar. İlk haritayı çizdiler ve ordularını düzenli hale getirdiler. Sonra sahneye Babililer çıktı. Kral Hammurabi'nin kanunları dünyanın ilk yazılı yasalarıydı. Ayrıca bugün hala kullandığımız bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye sistemi onlardan miras. Güneş saati, astroloji, on iki burç sistemi hepsi Babil'in hediyesi. Ve nihayet Asurlular, güçlü orduları, savaş arabaları ve Ninova'daki ilk kütüphaneleriyle tarihe damga vurdular. Evet, tarihteki ilk kütüphane Asurlulara aittir. İkinci durağımız Mısır medeniyeti, Nil'in hediyesi. Nil Nehri olmasaydı Mısır'da olmazdı. Bu medeniyet nehrin taşkınlarını hesaplayarak tarımı mükemmelleştirdi, takvimi oluşturdu ve geometriyi geliştirdi. Piramitler, sfenks, mumyalar hepsi ölümsüzlük inancının birer yansımasıydı. Firavunlar tanrı gibi görülür, ölümden sonra da yaşamın devam ettiğine inanılırdı. Matematikte ondalık sistemi kullandılar. Pi sayısını hesapladılar. Tarihteki ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı Hititlerle imzaladılar. Bugün kullandığımız miladi takvimin temeli işte o Mısır takvimidir. Üçüncü durağımız Indus Vadisi Medeniyeti, sessiz ama kusursuz. Bugünkü Hindistan ve Pakistan sınırlarında yer alan bu medeniyetler mükemmel şehir planlamasıyla herkesi şaşırtır.
Harappa ve Mohenjo-Daro şehirlerinde kanalizasyon sistemi, düzgün sokak planı ve standart tuğlalar vardı. Yani daha milattan önce iki bin beş yüzlerde bile altyapı mühendisliği vardı. Henüz yazıları tam çözülemedi ama arkeolojik bulgular ticaret yaptıklarını, sanatla uğraştıklarını ve barışçıl bir toplum olduklarını gösteriyor. Kısacası düzen, temizlik ve planlama denince Indus halkı çağının çok ötesindeydi. Dördüncü durağımız Çin medeniyeti, binlerce yılın bilgeliği. Sarı Irmak kıyılarında doğan Çin uygarlığı dünyanın en uzun ömürlü medeniyetlerinden biri. Barut, pusula, kağıt ve matbaa gibi insanlık tarihini değiştiren buluşlar hep bu topraklardan çıktı. Tarımda ileri teknikler, karmaşık sulama sistemleri, hatta sismograf bile Çinlilerin eseriydi. Ve tabi Büyük Çin Seddi. Yalnızca bir savunma yapısı değil, insan azminin taşlara kazınmış haliydi. Beşinci durağımız Amerika kıtası, gizemli uygarlıklar, İnka, Maya ve Aztek medeniyetleri. Amerika kıtasında yükselen dev uygarlıklardı. İnkalar dağların zirvelerine yollar, köprüler ve sulama sistemleri kurdular. Depreme dayanıklı taş mimarileriyle mühendislikte çağ atlattılar. Hatta mesaj iletmek için bayrak koşucuları kullanıyorlardı. Günde iki yüz kilometreden fazla koşan insan ağları. Mayalar ise matematik, astronomi ve takvim sistemlerinde olağanüstüydü. Güneşin, ayın ve gezegenlerin döngüsünü öylesine iyi hesapladılar ki bugün bile takvimleri şaşırtıcı derecede doğru. Ve Aztekler, korkusuz savaşçılar, görkemli şehirler ve insan kurban ritüelleriyle tarihe karıştılar. İspanyollar geldiğinde ellerinde barut vardı ve bu büyük uygarlıkların sonu böyle geldi. Peki bu kadim medeniyetlerin ortak noktası neydi? Hepsi tarımı geliştirdi, şehirler kurdu, yazıyı kullandı. Tanrı ya da tanrılara inandı ve sanatla, bilimle insanlık tarihine iz bıraktılar. Onlar olmasaydı bugün biz de burada olamazdık belki de. Modern dünyanın temelleri binlerce yıl önce bu topraklarda atıldı. İnsanlık tarihi aslında bir zincir gibidir. Sümer'in çivi yazısından Mısır'ın takvimine, Çin'in pusulasından Babil'in matematiğine kadar her halka günümüzü şekillendirdi. Peki sizce bu medeniyetlerden hangisi insanlığın tarihine en büyük katkıyı yapmıştır? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Çünkü tarih konuşarak yaşar ve unutmayın, geçmişi bilmeyen bir toplum geleceği inşa edemez.